Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün bakın sardunyalar hakkında hem biraz bilgi vereceğim hem de bunlara bol çiçek açması için bir kür hazırladım. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Nasıl böyle bol çiçek açar sardunyalarımız, bir de bakımları hakkında neler yapmak gerekiyor onları anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle sardunyalarımızın sulamasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hiç durmadan su dökersek sardunyalarımız aşırı suyu sevmiyor maalesef. Normal, yani kurudukça toprağa suyunu vermemiz gerekiyor. Bir de bakın şöyle sararmış ve kötü olmuş yapraklarını alalım. Şimdi sardunyalarımızın boyunu uzamak, uzamasını istiyorsanız öncelikle ne yapmanız gerekiyor? Bakın şu alttaki kötü yaprakları, kocamış yaprakları almanız gerekiyor ki gücünü, kuvvetini bitkimiz biraz daha uçlara versin ve boyları uzasın. Bu şekilde böyle alalım. Hiç yani fazla yaprağa gerek yok. Özellikle kocamış, sararmış yapraklarını temizlememiz gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi bakın bunlar da böyle harika çiçekler açtı. Burada bakın yavru ağzı var. Burada kırmızımız var. Şöyle güzel bir pembemiz var. Ortası beyaz, kenarlar pembe. Evet, şurada da tam tersi. Orta kısmı kırmızı ve kenarlarına doğru pembe çiçek oluşmuş. Evet, bu şekilde. Bu kötü yapraklarını tamamıyla alalım. Bitkimizin hem gücünü kuvvetini almasın hem de bitkimizin daha güzel rahat büyümesini sağlasın. Gelişimi daha güzel olur. Çünkü bu kocamış yapraklar bitkimize haliyle hem vitaminini alır hem boyunun uzamasını engeller. Gelişimini ters yönde etkiler ve bunları aldığımız zaman ne olur? Bitkilerimiz gençleşmiş olur ve yeni taze dallar ve sürgünleri oluşur.
Bakın böyle. Şimdi bol çiçek açmasını istiyorsanız arkadaşlar kürümüze gelelim şimdi. Öncelikle şöyle iki kaşık mercimek, yeşil mercimek, bunu haşladım. Bu iki kaşık mercimeğimiz bu şekilde. Bir de bir diş sarımsak. Bu sarımsağımızı soyalım ve çekelim böyle, iyice ezelim. Ezilmiş halde. Ve mercimeğimizi, mercimeğimizi de iyice doğrayıcıdan çekelim, ezilsin. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi mercimeğimizi çektik ve yarım litre su koyduk üstüne. Böyle iyice karıştıralım. İki kaşık haşlanmış mercimek. Bunu iyice karıştıralım çektikten sonra. Daha sonra bakın şöyle sarımsağımızı da koyalım. Ezdiğimiz sarımsağı. Evet. Daha karıştıralım. Süzgecimi aradım ama bulamadım. Şimdi bu karıştırdıktan sonra biraz bekleyelim. Posası altına insin. Daha sonra şöyle yarım litre bir daha suyumuz var. Bunun üstüne ekleyeceğiz. Şöyle. Bakın renkler harika. Şimdi kürümüzü söyleyelim arkadaşlar. Kürümüzdeki sarımsak bu çiçeklerimizi köklerini uyaracak ve daha güzel hızlı gelişmesini sağlayacak. Bir de bu şekilde böyle güzel çiçekleri açması için faydalı olacaktır. Mercimek de besleyici ve daha güçlü olmalarını sağlayacak. Hem bitkimizin hem de bakın şöyle durulmuş suyunu dökelim. Şöyle posası kaldı altta, o kalsın. Böyle bu şekilde iyice dökelim suyunu.
Evet, bunu da isterseniz böyle toprağınıza karıştırabilirsiniz. Dışarıda boş toprağınız varsa boşuna gitmesin. Şimdi daha sonra işte böyle yarım litre suyla karışımı birbirine iyice şöyle karıştıralım. Birbiriyle iyice karışsın. Şimdi bundan şöyle bakın. Şöyle bir bardak bütün bitkilerimize verelim. Bu şekilde şöyle birer bardak vermemiz bunlar için yeterli olacak. Bu şekilde. Bir şey, toprağınızın sulu ya da susuz olması fark etmez. Nasıl verirseniz verin, hiç fark etmez. Evet, böyle birer bardak hepsini verelim. Evet. O saksımız biraz uzun olduğu için iki bardak verdim ona. Bu şekilde. Bir de çiçeklerimizin yeni tekrar tekrar tomurcuk olmasını istiyorsak bakın şöyle bu çiçeğini açmış ve kurumaya başlamış çiçekleri. Bakın arkadan tomurcuk gelmeye başlamış. Bunu koparırsak ne olacak? Bunu koparalım. Evet, böyle koparalım. Bu tomurcuğumuza şans verelim. Bu çiçeğimiz açsın. Daha sonra yerine yeniden buralardan tekrar tekrar tomurcuk verecektir. Yani çiçeğini kıyıp da koparmamazlık yapmayın. Kuruyan, kötü olan çiçeklerini tamamıyla böyle bu şekilde koparabilirsiniz. O zaman daha da güzel tomurcuk yapıyor ve her tarafından daha çok çiçekleri oluyor bu güzelliklerin. Evet. Bakın. Hiç acımayın arkadaşlar. Bakın bunun çiçekleri de aslında güzel. Biraz daha kuruması bekle-, bunu bekleyelim. Biraz daha kötü olunca bunu da alacağım. Evet, bakın şurada var. Evet, bakın bu dal kötü olmuş. Bu çiçeğimizin bunu alalım. Evet. Bakın bunu kopardım. Evet. Bakın buradan yeniden tomurcuk gelmiş. Evet, daha güzel, daha gür tomurcuklar istiyorsanız bu işlemi yapmanız gerekiyor. Kötü olan çiçeklerini koparın ve taze çiçeklerini açsın bu güzellikler. Evet, bakın bu da gül sardunya. Bu da çok güzel.
Şu da beyaz. Bu da pembe. Burada kötü yaprakları var. Bunları alalım. Bunları koymayalım. Evet, bakın kenarları kötü olmuş. Baskı kurumuş. Evet, çiçeğimizin güzelleşmesi için. Evet arkadaşlar, sardunyalarımıza fazla su vermeyelim. Bir de sularken yapraklarını da sulayalım. Bunlar yıkanmayı çok sever ve yapraklarının da beslenmesi gerekiyor. Ondan dolayı her sulamanızda yıkamasanız da arada bir yıkamanız gerekiyor yapraklarını. Hem daha güzel, parlak ve yeşil oluyor, hem de daha iyi gelişiyor. Aşırı su bu güzelliklerin köklerini kötü ediyor. Ondan dolayı sulamasına dikkat edelim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Beğen ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.